Yani bir şov yapmak için altını dol- doldurman lazım.
Nasıl dolduracağım altını?
Oğlum ne doldurmuş? <laughs> Orada şov yaparken girdi.
Bir laf ettik, arkasında durmamız lazım.
Peki babası diyor ki oğlum ne karşında?
<laughs>
Söz namustur baba. Tamam mı? Kime verdin onu?
Kabul edebilirim ya. Yemin ediyorum sana.
Ben, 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 ben de ederdim bence, bilmiyorum
Yemin ediyorum.
Şu anki durumda kabul eder misin abi?
dolar.
Ah, hangi durum?
Şu an durumda ne var?
Yani evlilik.
Şu anda çocuğumuz var falan.
Evet.
Çocuk var baba.
<laughs>
Ben...
Şu an o, şu an on bin dolar yeter.
<laughs> Lan! Dolar! <laughs>
Şu an kanka.
Sen...
Canım benim.
Çok tatlı bir abi kardeşsiniz.
Gerçekten.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Çok şey.
Teşekkür ederim.
İsmini biz almadık galiba.
Baran.
Barancım.
Evet.
Baran.
Baran, senin ismini kim koydu?
Benim abi ismimin bir hikayesi var aslında. Ama
Trajik mi o da? Benim babam kırk dört günlükken falan dedi bir gün sonra.
yok ya, trajik değil. Çok kısa. Ben bazen böyle önceden lisede kızlara falan tanışırken bunu anlatıyordum hani şey olsun diye biraz. Şimdi anlatayım hemen.
Sempatik. Tabii tabii.
Şimdi ben Baran ama Orduluyum.
Bak adam ne güzel hemen anlatıyor. Yok ben anlatırsam ben yayınlamayın da bilmem.
Ha. Bu böyle şey.
Abi.
Kamera kapatı kapatı sikerim şey. İyice magazin programı gibi oldun ha. Nejat İşler gibi geziyor orada.
Aynen. Belki de bak hikayesi belki de daha sert. Babama meteor düştü falan diyecek. <laughs> Daha sert bir şey söyleyecek belki kardeşim. Anlat kardeşim.
Babaya bak.